Ya en yakın zamanda hoca güzelce başvurumuzu atıyor.
Hoca. Evet.
Biz dolduruyoruz. İlk başa Acu, Hallim.
Acu. Acu. <laughs> Acu. Acu Hallim.
Acu, Acu, Hallim, en son Çonlam. Üç hakkımız var ama olsun. Ben dört yaptım.
Ve biz Acu'ya gidiyoruz çünkü arabanın şeysinde, plakasında Acu'yu gördük.
Evet. Acu bizim kaderimiz artık. Biz Acu'ya gidiyoruz.
Bu manifest videosudur.
Aa, buna, bugün ayın kaçı? on sekiz lan.
Neyse, Mart'ta Kore'ye gidiş tarihine biz Acu'ya gidiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Evet. Biz Acu, bu videonun devamı Acu'ya giden havaalanı. Hadi.
Evet, seneye Şubat'ta bu videoyu aç izle.
Görüşürüz. Hadi.
Acu'ya gidiyorsun yani, başka çaresi yok.
Evet.
Bu kadar.
Selam. Bugün şöyle döneyim. Bugün şey yapacağım. Valiz hazırlayacağım artık. Ee, kaç gündür valiz almaya çalışıyorum ama alamadım. Artık bugün şükürler olsun aldım ve yarın benim uçağım var. İşte valiz hazırlayacağım ama odam çok karma karışık. Şöyle tavana kıyafetler astım. Karda, kışta, dışarıda kurumaz diye. Sonra peteklerin üstünde bir şeyler var. Onları astım. Şurada bir şey var. Şuraya masaya astım. Yani evin her bölümünü değerlendirdim. <laughs> Kıyafetlerimi kurutabilmek için hepsini yıkayıp ayırdım işte. Öyle ya. Böyle her aşamada yavaş yavaş çekeceğim. Şöyle durayım da. Böyle odam da çok karma karışık. Böyle çok kirli. Onda çeki düzen vermem gerekiyor. Böyle. Ondan önce e, yarın yani havaalanına giderken ne giyeceğime karar vermem gerekiyor ki onları valize koymayayım. Onu ayarlayacağım. Sonrasında valize yavaş yavaş yerleştireceğim artık. Böyle.
Bir şey var ya.
Arkadaşlar biz havaalanındayız.
Aa, bir valizler kaç kilo geldi bakmadım. Şu büyük valizim on yedi kilo muydu on sekiz kilo mu ne geldi?
Hı.
Diğer valizim de on bir geldi.
Salak, onunla alakalı değil ki o.
Ne?
Buradakiler ayrı hesaplanıyor.
Hayır hayır şeyine bakacağım. Ben dün valizi kurarken kilo şeyi yaptım. Neden ona? Tahmini yaptım. Tuttu mu diye bakacağım.
Hı. on yedilerde bir şey değil mi?
Bekle babaannem. Alo. seksen evet.
Biz şimdi ben yandım Aleyna'ya.
Dur bir dakika. Bir dakika dur. Bitti her şeyimiz, şu an kapıyı arıyoruz.
Evet.
<laughs>
Ve şey oldu. Ee, bir tane abi vardı işte.
Aa, tuvalet bulalım.
Bizi yabancı sandı.
Evet ya, bir de İngilizcesi çok iyiydi.
İngilizce anlatıyor.
Hayır, İngilizcesi çok iyi.
Ne, ne diyordu lan? Unuttum ben.
Is this yours, is this yours yapıyor böyle ama çok iyi konuşuyor.
Ha, öyle diyordu.
Ben de no dedim. Çünkü yabancıdır diye düşündüm.
Ben de dedim ki bizim değil.
Bizim değil dedi abi, daha tamam öyle mi yaptı? <laughs>
<laughs> Ben bir de ablaya böyle kolay gelsin falan dedim tatlı tatlı. Çünkü ayakkabılarımızı çıkarmak istemedim.
O zaman bir şey diyeceğim. Bizimkiler sizinkine gerek yok dedi. Acaba Türk olduğumuz için mi?
İşte.
Yabancılarda virüs var.
<laughs> Bilmiyorum. İşte bizi, ben Türkçe konuşmasaydım biz de çıkaracaktık.
<laughs> Acaba o yüzden mi?
Bence ayak fetişleri var.
Acaba o yüzden mi? Oğlum ne alaka? Bir herkesin ayakkabısı çıktı, bizim çıkmadı.
İşte Türk ayak fetişi yok. Yabancı ayak fetişi var.
Ha tamam o zaman okey, öyle de canımı ye.
İşte Allah.
Buralarda bir şeyler. Oğlum bir dünyacık yerde bir şey.
Bilgisayar çantasını. Hello.
Hı-hı.
<laughs> Ee, 저는 Aleyna Taflan'입니다.
Hello, my name is dedi.
Burada Aleyna var. Ben bu arada diş doktoruna gitmedim. Gideceğim günü sabah iptal ettim.
Aa, her tarafım ağrıyor.
Benim de omuzlarım ağrıyor. Ne yaptım bilmiyorum.
Evet işte sadece omuzlarım ağrıyordu. Ben her tarafını demek istedim.
Bir de ben gider ayak hasta oldum gibi. Bir tık boğazım acıyor.
Benim de ağzım yara dövülmüş gibi gözüküyorum.
Aleyna şiddet görmüş akrabalarının orada.
Biz neden?
Bu arada kamerada sanki e, evet.
Ha.
Sanki far varmış gibi duruyor ama far yok.
Aa.
Öyle. Annemin telefonu daha çok öyle görünüyor. Bir tane ablayı güldürdük.
Evet. Çok komikti ama çok komikti.
Aleyna <laughs> ben de güldüm, eğlendim.
Ben de güldüm.
Aleyna şey yaptı. Valizine tekme attı.
<laughs> Bir tane valizim elden taşımalı da onu sürükleyemiyordum.
Dilvan Hoca gibi.
Tekme attım valize. O da gitti.
Ben ayağımla taşıyorum zaten. Neyse. Bir de abla dedi ki valizinizde dedi bataryalı bir şeyler işte elektronik bir şeyler yok dedi, değil mi?
Bataryası yok ki şeyin.
Öyle mi?
Kurutma makinesinin de yok, şeyin de yok. Epiles, iblis, iblis.
Düzleştiricinin de.
Düzleştiricinin de yok.
Şeyin de yoktur değil mi? Şeyin de yok. Ağda makinesinde yok bence.
Yok.
<laughs>
Yok onların zaten. Ama bilgisayar bu arada mesela fişe takmadığın zaman da çalışıyor. Şarjı var ya. Şarjlı bir şey ya.
Hmm, öylele.
O patlar. Ama diğerinde patlayacak bir şey yok.
Bir şey diyeceğim, yanımızda patlamıyor mu?
Ha yanabilir. Yanabilir.
Yanarsa biz mi yanalım onu anlamadım.
Ama fişe takmadığım bir şey yanamaz. Ona güç vermeden.
Düşünsene şey diyorlar, valizde sorumluluk kabul etmiyoruz ama canınız gitsin sorun değil.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
O zaman şöyle bir sıkıntı var. Bu kadar problem varsa açacak valizi araştıracak. Ben yalanımı atarım. Ama yalan atmadım.
Orada bir şey diyeceğim.
Vallahi unuttum. Aklımdan çıktı yani.
Ha, ben de kurutma makinesini ve şeyi unuttum.
Bak ki ki bilgisayarı aldığıma göre alırdım diğerinde yani.
Sadece bilgisayara odaklanmıştım. Evet yani. Bir de ben ne diyecektim unuttum ya. Unuttum valla. Öyle değişik bir şey ya. Bir tane abla vardı, çok tatlıydı. Aşırı tatlıydı. Bizim pasaportlarımıza baktı ama çipimiz yoktu.
Ha evet evet. Aşırı iyiydi ya. Bize dedi ki helal olsun size dedi.
Çipsiz olduğumuz için ablaya...
Biz teşekkür ederiz.
Ha şey diyecektim, ben kaşlarımı kestim de birisi daha ince durdu şu.
Evet. Belli oluyorlar ama yakışmış. Kötü durmuyor.
Ne demek? Biri ince biri kalın. İki ekmek aldım. Aleyna telefona gömüldü.
Mi girdim?
Telefona gömüldü.
Yok bir şey bak.
Aleyna bana hareket çekiyor. Aleyna'nın saçları çok iyi duruyor.
Şu an şey oldular, elektriklendiler.
Bir tane abi anlattık onu lan. Abi biz yabancı sanmış. <laughs>
Salak.
Yok abi bizim değil.
Ben bir şey yapacaktım. Abi telefonu niye açtım ben?
Bana fotoğraf.
He şey.
Şeye benziyor lan.
Çok ciddi.
Tinder hesabına girmişsin de böyle ona profil fotoğrafı ayarlıyorsun gibi.
Evet çok ciddi.
Tinder'a girdin mi diye sor, hiç girmedim.
Ben de girmedim. Ha şu mu diyorum harbiden adres?
Bilmiyorum ama öyleymiş gibi duruyor böyle. Facebook teyzeleri gibi.
iki yüz altı dört.
Ama orada olduğu için market falan çok uzak görünüyor.
İnçin mı?
İnçin.
Seul İnçin mı?
İnçin inçin.
<laughs> Bir şey diyeceğim, İnçin ne lan?
Bir İnçin ya sen bilmezsin.
İnçon la o. Abla, abla haberiniz olsun İnçon yani.
İnce on. Bir de şey ablalar sadece Annyeonghaseyo'yu biliyordu galiba.
İnçin ne lan? Evet bu arada <laughs> şey ne biliyor musun?
<laughs>
Ne, ne oldu biliyor musun? Şey, ha pardon. <laughs> Şey biz check-in yapıyorduk işte. Şimdi Koreli, herkes, bütün Korelilerle birlikteydik zaten.
Çekin mi?
Ya check-in dediğim check-in yeri. Valiz verme yerindeyiz. Herkes Koreli, tamam mı? Kasiyer, kasiyer değil.
Kasiyer.
İşte oradakiler herkese şey diyor.
Waiter.
Gelen işte annyeonghaseyo diyor. Tamam mı? Adamlar da diyor ki aha Koreli biliyor diyor herhalde. Devam ettiriyor. Konuşuyor, o cevap vermiyor.
Koreli biliyor. Annyeonghaseyo, annyeonghaseyo. Biz de Koreliyiz. Abla bize demedi.
<laughs> Ama vermedi.
Biz gayet Koreliyiz bence.
<laughs>
Ben bize baksam Koreli derim.
Bence de Koreli. Bence Koreli. O çantamı vurduğumda abla güldüğünde Korece konuşacak. Keşke konuşsaydım. Belki konuşurduk biraz.
Abla belki Suwon'da yaşıyordur falan.
Aynen. Alırdı bizi evine.
Şey ama değil mi? Sarımsak kokuyor.
İyi.
Neyse ya. Bu arada bilmem öyle diyorlar.
Kokmuyormuş bu arada Koreliler. Kim dedi bu yalanı? <laughs> Biz bir bayağı büyük bir aşiretin içindeydik. <laughs> Kokuyu alırdık.
Ya of, Mira'ya da üzgünüz. Mira seni seviyoruz.
Evet Mira, Mira seni seviyoruz gerçekten. Şey yap, kafanı topla. Biz buradayız zaten, her zaman seni bekliyor olacağız. Sen merak etme de.
Burada olmayacağız da oradayız.
He, orada da yanında olacağız.
Bizi ara.
Bela merak etme yani.
Seni seviyoruz.
Seni seviyorum.
Biz yemek yiyoruz. Aleyna burada. Biriyle konuşuyor böyle. Böyle. Konuşuyor Aleyna. Bir tane Koreli abi var yanımızda. Türkçe biliyormuş. Bir şeyler anlatıyor işte. Aleyna da onunla konuşuyor. Hala uçaktayız. Türkiye'den çıktık. Artık.
Bizi istemediler ama.
Bir de ben tuvalette çöp bulamadım. El sabunu yoktu fakirler. Aleyna da altını sıçradı.
Yemek. Evet, evet.
Abi uyandı mı? Bakmayız. Duymuyorsunuz ama olsun.
Ay etraf parlasın artık. Ben karanlık sevmiyorum.
Dur bekleyeceğim. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ben tuvalete gittim. Dedim ki 여기는 dedim 화장실입니까 dedim. Adam da dedi ki bana o dedi 한국어를 잘해요 dedi. Ben de 감사합니다 dedim ilk. Sonra dedim ki işte ben şey okuyorum. Kore,
Şey yapıyorum.
Kore dili ve edebiyatı okuyorum ondandır dedim. Adam da baktı sadece öyle. Annem dedi ki Aleyna ile birbirinize sarılın dedi.
Şimdi bir dakika.
Arkadaşlar bir şey oldu. Ben benim buddy'me gidiyorduk Aleyna'yla. Ama <laughs> biz terminal birdeymişiz, ikide değilmişiz. O yüzden anlaşamadık. Yani Ortak noktada buluşamadık. O yüzden biz Terminal birdeki kişiye yönlendirildik. O da Aleyna'nın grubuymuş. Habire İngilizce konuşuyorlar. Normalde Koreliler ama İngilizce konuşuyorlar. Neden bilmiyorum. Biz Korece cevap versek de yine İngilizce devam ediyorlar. Kendi aralarında sadece Korece konuşuyorlar. Ne bu dışlanmışlık anlayamadım. Neyse. Aleyna yorumsuz gibi.
Yorumsuzum, verdiğim on üç bin beş yüzü düşünüyorum. Bir de az önce Taylandlı kıza yapıda dedim.
Bunlar.
Bunlar.
Ha, bu da Melisa'ya gitsin.
Aynen öyle.
Melisa,
Bizi şimdi otobüse bindirecekler direkt.
seni çok seviyoruz yani.
Biz nasıl ineceğiz? Otobüs abi, bu özel otobüs değil ki.
Evet. Bilmem, Suwon'u herhalde bir iki fotoğrafına <laughs> baksak. Nasıl bir yer diye. Bir şey diyeceğim, zaten hemen Seul'den oraya. İlk durduğu yerde inelim.
He.
Of ya, battaniye alamadım bu arada <laughs> uçakta. Aleyna bir şey söyle artık.
Oğlum biz nerede ineceğiz?
Ne? Bilmiyorum. Bence abiye söyle. Ee, biz otobüsteyiz. Böyle gidiyoruz. Ama nerede ineceğimizi bilmiyoruz. Umarım buluruz diye düşünmekteyim, bilmiyorum. Öyle değişik bir şeyler. Burada da bir şey varmış. Böyle ya. Gidiyoruz. Bir de iki tane kişiyle arkadaş gibi bir şey olduk ama İngilizce konuşuyorlar. Ben İngilizce konuşmuyorum. <laughs> Sadece dinliyorum. Aleyna konuşuyor genel olarak. Ben de dinliyorum. Tepki veriyorum. Aleyna bana bakıyor. Beni deli sanıyor büyük ihtimalle. Ama onun benden, benim de ondan başka kimsemiz yok. Bu yüzden istediği kadar sanabilir. Ona emanet. O sahip çıkacak bana. Adam ol Aleyna.